İyi misiniz?
Selamünaleyküm.
<laughs> Aleyküm selam. Sizi
Ee, valla bayağı bir uğraştık kaptan pilot ama maalesef türbülans çok fazla etkiliydi.
biz de sizi, biz de sizi, biz de sizi takip ettik.
İnemedi, biraz yukarıda.
E, dört beş tur attınız. Fakat çok da bekliyordu. Burada çok kalabalık, güzel bir şey de oldu. Hep selamları var size.
İyi de bir hazırlık yapmıştık. Dedik çarşambaya indirin bari.
Evet. Evet.
Karadeniz sahil bandı e, rüzgarlıymış.
Evet.
E, aynı şekilde dediler ki Ankara'ya ancak inebiliriz.
Evet.
Biz de daha şimdi yeni e, araca geçtik işte.
Evet. Biz şöyle yaptık.
Dolayısıyla oradaki arkadaşların e, mikrofon e, mikrofonlara en azından bir selam verebiliriz yani.
Tabii, tabii, tabii Sayın, Sayın Bakanım, her, bütün arkadaşlarımız duyuyorlar. Milletvekillerimiz, valimiz buradalar.
Tamam.
Ee, sizi ağırlamayı çok arzu ediyorduk ama birkaç tur attığınızı gördük. Şeyden, programdan takip ettik. Fakat kısmet değilmiş.
Ya
İnşallah sizi yine ağırlamak istiyoruz. Bunu saymıyoruz.
evet. Ben de şimdi oradakilere efendim sizin üzerinizden e, Sayın Vali ve milletvekillerine davetli herkese selamlarımı iletiyorum.
Evet. Hay hay. Evet. Evet. Şimdi
E, en kısa zamanda inşallah telafi edeceğiz.
İnşallah.
Sayın Bakanım.
Bizim borcumuz ve taahhüdümüz.
Herkes, herkesin selamları var, saygıları var sizlere. Sizi çok sevdiğimizi de bu arada gençler dahil herkes burada.
Aleykümselam.
Size teşekkür ediyoruz.
Efendim ben teşekkür ediyorum. Haklarını helal etsinler ama e,
Evet, sağ olun.
Sa- Sayın Valim, ben aradayım.
takdir ilahi.
Evet.
Takdir ilahi yapacak bir şey yok.
İnşallah gene, gene bekliyoruz Sayın, Sayın Bakanım.
Gelip
Tekrar bekliyoruz sizi inşallah.
geleceğiz, geleceğiz. Sözümüz var.
Ha, sağ olun. Sağ olun.
Geleceğiz.
Sağ olun. Siz,
Konuyu en az bizim kadar biliyor. Bizi aratmaz.
sağ olun.
Necmi abi sen aratmazsın. Vekalet bende.
Sizin yerinizi doldurmamız çok zor ama.